Bursa'da Ulu Cami diye bir cami var. Bilenler bilir, Bursa'ya gelenler. Ulu Cami ve bir de Tophane diye bir semt var. O Tophane'de, Ulu Cami'nin bulunduğu yerlerde çok Bursalı buna dikkat etmez. Oralarda padişahların <laughs> ayak izleri var, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ayak izleri derken mecazi anlamda söylüyorum. Padişahlar, Osmanlı'yı kuran, bugün bulunduğumuz coğrafyada yaşadığımız bu ülkede, bu ülkenin topraklarına bizlere emanet eden atalarımızın ayak izleri var. Atatürk'ün Ankara'da mesela, İsmet İnönü'nün yakın tarihimize gelirsek, yani çok yakın olmasak bile Cumhuriyet'in ilk yıllarından, Bursa gibi, Ankara gibi, İstanbul gibi, İstanbul'da dolaştığınız zaman dikkat etmeniz lazım. Fatih Sultan Mehmet'in ayak izleri var oralarda. Oralarda at koşturmuş, oralarda gezmiş. Yıldırım Beyazıt Bursa'da dolaşmış. Bunları düşünmeden yaşıyoruz bulunduğumuz ülkede. İyi taraflarından bakmaya çalışıyorum. Bir